İğne, ağırlık falan hiçbir şey kullanmıyorsunuz. Ağırlık bunun kabuğunu kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonracığıma midyenin bir tarafını sıyırıyoruz. Kırık tarafını bırakıyoruz. Eti bırakıyoruz orada. Bu arada balığı çekeceğiz. Sıyırıyoruz derken bakın şöyle yapıyoruz. Şu şekilde. Bakın yaptık. Midyemiz elimizde hazır arkadaşlar. Şimdi midyeye düğüm atar gibi şöyle kancanın üzerine kancayı bir güzel boğarak, kapatarak şöyle yemimizi takıyoruz arkadaşlar.